Beneteau'nun Türkiye temsilcisi Tezmarin firması. elli bir, yeni kırk altı nokta bir, otuz beş, otuz sekiz ve kırk bir fit tekneler getirmişler fuara. İşte bu benim, e, master planımdaki tekne. Beneteau kırk bir. Hem boy olarak hem kullanım olarak, e, benim tam aradığım özellikleri barındıran bir tekne. Umarım uygun bir zamanda sahip olabiliriz. Nasip kısmet. Tekne tek palalı, sail drive bir motora sahip gördüğümüz kadarıyla. Bu modelde bow thruster yok. Yani baş tarafı sağa sola yönlendirmeye yarayan pervane bu modelde yok. İsterseniz opsiyon olarak taktırabiliyorsunuz. Gerekli mi? Benim şu andaki teknemde de yok. Arıyor muyum? Çok aramıyorum. Yani olsa iyi olacak. Yani olsa iyi olur diyeceğiniz opsiyonlardan. Bakın şu otuz sekiz feet'te var. Göstereyim. Şuradaki boşluk içinde pervane bulunuyor. Şimdi kırk bir nokta biri gezelim bakalım. Güzel bir platformu var öncelikle. Çift dümen. Şimdi ayakkabılarımızın cover'ını giyip bu tekneyi gezelim. Beneteau Oceanis kırk bir nokta bir gayet geniş bir kokpite sahip. Arch dedikleri, arch dedikleri şu şeyi çok seviyorum. Ancak iskelede çok fazla bir kontrol enstrümanı koymamışlar. Gaz kolu, e, dolayısıyla motor devir saati, e, zincir sayacı, otomatik pilot ve tridata diyebileceğimiz, e, ekranı, e, kompakt olarak bütün bilgileri görebileceğiniz bilgi ekranı iskele dümende kurulu. Koltukları gayet geniş, gayet güzel. Ortadaki masa çok kullanışlı.
Portuç büyüklerine bakalım. Fena değil. Ama buradan bir geçiş var. Demek ki su girerse oradan çıkıyor. Aydınlatma pencereleri gayet ferah ve geniş. Aynı portuçtan burada da bulunmakta ama sıkışmış, açamadım. Kokpitte bulunan şeyde buzluk olarak kullanabileceğiniz veya dolap olarak kullanabileceğiniz gözler mevcut. En çok beğendiğim özelliklerinden biri çok yatay vaziyette tekneye giriyor olmanız. dört adet vinç bulunmakta. Pardon, opsiyon olarak yeri var ama isterseniz alıyorsunuz dördüncüyü. Bu modelde üç tane var. Şimdi içeriye girelim. Gayet ferah. Şimdi salondan başlayalım. Salonda karşılıklı konumlandırılmış koltukları mevcut. Kaptan masası biraz farklı bir yere konumlandırılmış bu modelde. Elektronikler kaptan masasından birazcık uzakta. Kaptan masası da teknenin biraz burnuna doğru bulunmakta. Sıkıntı mı? Hiç değil. Burada U tarzında bir oturma yeri mevcut. Mutfak teknede iskele tarafta. Şimdi bu mutfakta önemli bir eksiklik söyleyeceğim. Mutfakta çalışırken bir yanda yemek pişirirken bir yanda buzdolabıyla uğraşırken işi nerede yapacaksınız? Tek yeriniz kalıyor burada. Aynı anda bir şey yıkayıp bir şey doğramak ne yazık ki biraz zor. Teknede yemek yapmayı sevdiğim için bu gibi detaylara takılıyorum. Ha, yani çok önemli mi? Çok değil. Ee, bir şekilde idare edecek bir yöntem bulursunuz. Buzdolabının alttan tarafı kullanıyor.
Fırın kısmı gayet tatminkar. İki gözlü bir fırını mevcut. Dolapları gayet geniş. Çok kullanışlı. Birçok dolap bulunuyor. Şurada da var. Güzel bir ayna bulunmakta. Şaraplığınız mevcut. İskele kamara büyüklüğü iki kişi için gayet tatminkar. Ama bir şey söyleyeyim, benim otuz beş fit teknemdeki sancak ve iskele arka kamaralar bu yataktan daha büyük yatağa sahip. Dolapları gayet geniş. Kullanabileceğiniz raflar mevcut. Teknenin motor dairesine buradan ulaşıyorsunuz. Aküler muhtemelen bu yatağın altında. Kontrol panelleri burada bulunuyor. Sancak kamara, iskele kamaranın, pardon, iskele kamara sancak kamaranın aynısı zaten. Pek bir farkı yok. Sadece sancak kamarada bu dolap biraz daha ufak. Çünkü buradan direkt ana tuvalet ve banyoya geçiş imkanınız var. Gayet güzel. Manuel bir tuvalet konmuş. Opsiyonel olarak elektrikliye çevirebiliyorsunuz. Duşakabini gayet güzel. Ana kapıdan girdiğimiz zaman banyo ve tuvalet kısmına karşınıza ilk başta e, tuvaletin ve lavabonun bulunduğu bölme geliyor. Daha sonra gördüğünüz üzere kapağını kapatarak ayrı bir bölme haline getirdiğiniz duş banyo bölümü bulunuyor. Benim boyum bir doksan. Burada çok rahat, eğilmeden bükülmeden yapabiliyorum. Yani yapabilirim <laughs> banyomu. Zira biraz önce denedim. Boy sıkıntısı yaşamazsınız burada. Ha, şu anki teknemde yaşıyor muyum? Şu anki teknemde de yaşamıyorum. Ama yeni teknelerde ne yazık ki buna bazı modellerde dikkat etmiyorlar. Şimdi baş kamarayı unutmayalım. Ha, bu arada güzel büyük bir masanız mevcut. Çift kanatlı. Bunu da kaldırabiliyorsunuz ve karşılıklı yemek yiyebiliyorsunuz. Burada da şaraplığınız mevcut.
Ve baş kamara. kırk bir feet bir teknede gayet güzel, yeteri kadar büyük bir baş kamara mevcut. Bir defa yatak ve yatak değil. Yani yastıklarınızı buraya değil, direkt karşıya konumlandırıyorsunuz ve yatağa girerken bizzat başınızı karşıya koyarak yatıyorsunuz. Bizim teknelerde bu yataklar V'dir ve başımızı buraya koyarız. Bu teknede tek tuvalet var. Dolayısıyla baş kamarada herhangi bir tuvalet banyo bulunmamakta. Opsiyon olarak sanırım sipariş edilebiliyordur. Gayet şık ve yeterli. Dolap büyüklükleri gayet iyi. Kapısı gayet iyi. Salona buradan ulaşabiliyorsunuz. Tabii başka yerden ulaşamazsınız da yani, e, salona ulaşım gayet geniş. Ve salonun ana kameradan görünüşü. Mutfaktaki çekmeceleri göstermeyi unuttuk. Gayet güzel ve kullanışlı. Bunda ayak pompası var. Bu ayak pompası sanıyorum denizden, e, su çekiyor. Denizden su çekmesinin sebebi de bulaşıklarınızı yıkarken önce deniz suyuyla yıkıyorsunuz. Tatlı suyu fazla harcamamış oluyorsunuz. Ama benim teknedeki ayak pompam, e, tatlı su, e, deposuna bağlı. Onun mantığı da sanıyorum elektrik kullanmamak için öyle düzenlemişler. Ama siz onu hem tatlı su hem tuzlu suya çevirebilirsiniz. Çok fazla bir şeyi yok. Zorluğu yok. Ee, büyük pencerelerine bayılıyorum. Çok ferah. Çok ışık alan bir tekne. Motorunu gösterelim. Bu modeli birazcık fazla zaman ayırdım. Çünkü dediğim gibi bu model benim istediğim model. Motora ulaşım gayet kolay. Sintinesi güzel düşünülmüş. Bütün filtreleri burada bulunuyor. Aynı zamanda su hidroforu ve su sistemi de burada konumlanmış. Buradan her şeye ulaşabiliyorsunuz. Zaten bu motora sağdan ve soldan, e, her iki kabinden de ulaşabiliyorsunuz. Gayet güzel.
Benim teknede bu kapağı söküp bir yere kaldırmanız gerekiyor. Bunu da direkt yukarı kaldırıyorsunuz. Detaylar çok başarılı. Deri kaplı tutamaçları. Kameralardaki pencereler gayet büyük ve yeterli. Bu tekneyi alır mıyım? Bu tekneyi seve seve alırım. Çünkü gerçekten kafamdaki tüm ama tüm gereksinimleri karşılıyor. Boyu, genişliği, kullanımı, tek başına abrayabilmeniz. Aa, şunu göstermeyi unuttuk. Yatağın altında büyük bir çekmece bulunuyor. Bu çekmeceyi böyle kaldırdığınızda muazzam derin üç tane bölmeniz oluyor. Eşyalarınızı koymak için güzel bir alan değerlendirmişler. Yalan yok. Biraz önceki kırk dört feet Jeanneau mu? Yoksa kırk bir feet bu mu? Para vermeden birinden birini seç ya da aynı paraya birinden birini seç deseler kesinlikle bir metre ona daha büyük olmasına rağmen gözü kapalı bu tekneyi seçerim. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Çoğu kişi farklı düşünebilir ama ben ne yazık ki böyle düşünüyorum. Ne diyelim? Allah hepimizin gönlüne göre versin. Ee, bu tekneleri bu videoda gezip de isteyen herkes umuyorum bu hayaline bir gün kavuşsun. Ben dahil. İnşallah diyelim hepimize. Şimdi bir de bu teknenin burnuna gidelim. Baş tarafına gidelim. Teknenin spray, ucu, spray hood takılması için rayları mevcut. Ee, bombanız, bomba kotanız ee, buraya geliyor. Direkt tabii fuar için sökülmüş. Ekstra halat yönlendiricisi için yer. Bu sanıyorum yine opsiyonu olarak isteniyor. Üç tane havalandırma mevcut. Baş kabinin Teknede ultra bir çapa var. Sahipli bir tekne olabilir. Çünkü sıfırında bu tekneyi fabrikasyon ultra çapayla alamıyorsunuz. Teknede dikine çalışan bir ırgat bulunmakta. Zincirliği görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gayet geniş. Gayet güzel. Buradaki zincir onluk ve sanıyorum altmış metre bir zincir var bu teknenin şu anda. Koç boynuzları gayet büyük ve kullanışlı. Fenerleri sabit. Efendim, Beneteau Oceanis kırk bir nokta bir. İstediğimiz tekne budur efendim. Elimizdekine de şükür tabii. Ee, şükretmek önemli. Yani bunun için acelemiz yok. Ne zaman rahatlarsak o zaman. Zira şu anki tekne bana yetiyor. Nice to have diyor ya yabancılar. Nice to have. Yoksa acelesi yok. Çark rotorü yanlış bilmiyorsam on iki inç civarı. Evet. Güzel ve başarılı bir tekne.